Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber fuar alanının alt tarafında bulunan kurban pazarını çekeceğim. Kanalıma destek olur, abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Gelin hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana Çukurova fuar alanının alt tarafına kurbanlıklar kuruluyor. 4-5 tane gelmiş, onları çekelim. Daha yerlerini hazırlıyor, boş olan da var. 4-5 tane gelmiş, onları çekeyim sizler için. Dayı nereden giriliyor?
Dayı o taraftan giriliyor.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olasın.
Nereden geldin?
Bitlis Ahlat'tan.
Bitlis maşallah. Maşallah. Dayı cinsi ne? Kurbanlıkların.
Kurbanlıklar hemdani var.
Evet.
Van beyazı var.
Evet.
Bir de büyük keçilerimiz var.
Evet maşallah maşallah.
Heh.
Dayı davara kaç diyorsun kilosuna?
Kilosu 135 kağıt.
Koyuna?
Aynıdır. Koyun da aynı.
Ha, aynı fiyat değişmiyor.
He, fiyat değişmiyor.
Dayı bu geçiye ne istiyorsun?
Bu geçiye 10 milyar istiyorum.
Kaç kilo gelir dayım?
90 kilo geliyor canlı.
90 kilo.
8 milyona da var.
Dayı buna ne istiyorsun? Koç gibi maşallah.
Buna mı?
Evet.
Buna 11 milyar istiyorum.
Kaç kilo gelir dayı tahminen?
110 kilo canlı.
110 kilo maşallah. Dayı buna kaç istiyorsun? Biraz ufak bu.
Ha buna 6 milyar istiyorum.
Kaç kilo var?
70 kilo.
Dayı buna kaç istiyorsun?
Ona 9 milyar.
Kaç kilo gelir?
85 kilo.
85 kilo 9 bin istiyor dayı. Buna dayım siyah beyaz kafalıya
Ona da 8,5.
8500. Kaç kilo gelir?
O da 80 kilo gelir.
80 kilo maşallah maşallah.
Dayı maşallah seninkiler büyük ya.
Ha, büyükler.
Maşallah. Bu koyun ne kadar dayı? Boynuzlu.
Bunu boynuzlu 9 kağıt.
9000. Kaç kilo gelir dayım?
80 kilo gelir.
80 kilo. Yanındaki kavga eden dayı.
Bunun da fiyatı hemen o da 8 milyar.
O kaç gelir dayım kilo olarak?
Vallahi o da 85 kilo falan gelir.
85. Dayı bu maşallah büyük biraz. Buna kaç istiyorsun?
Ona 10 milyar istiyor.
10.000.
Evet.
Kaç kilo var?
100 kilo var.
100 kilo. Dayı koyunların cinsi ne?
Cinsi Van beyazı. Kolay gelsin.
Van beyaz.
Eyvallah, sağ olasın, hoş geldiniz.
Kahverengiye ne istiyorsun dayım kafası? Şuna.
Geçiyor.
Şu koyuna ne istiyorsun?
Ha.
Evet.
O koyuna da 8 milyar istiyoruz.
Kaç kilo gelir dayım?
O da hemen 75 kilo geliyor.
Maşallah. Dayı şunlarda şey var.
O büyük koçlar var.
Evet onlara bak dayı.
Ha bu tarafa söyle.
Aynen.
O büyük koçlara 12 milyar istiyorum.
Dayı şu siyah beyaz koyuna ne istiyorsun? Tüysüz olana.
Bu tüksü olarak ona 11 milyar istiyor.
Kaç kilo vardır?
O 110 kilo geliyor.
110 kilo. Şu kahverengiye dayı yanına geçti.
O da aynı. Onun fiyatı da aynıydı.
Aynen.
11, evet.
Şu küçük dayı buna ne istiyorsun?
O küçüğe 8,5.
8500. Kaç kilo vardı dayı?
80-85 kilo var.
Maşallah. Dayı şu kahverengiye ne istiyorsun?
Ona 10 TL.
10.000 TL. Kaç kilo geldi dayı bu?
90 kilo.
90 kilo. Maşallah dayı maşallah. Ha buna ne istiyorsun dayı?
Ha bunu çek, ha bunu. Ha.
Buna ne istiyorsun dayı?
12,5.
12.500. Kaç kilo gelir?
130 kilo.
130 kilo. Beyaza ne istiyorsun dayı? Önündekine dayı.
Buna, ona da 10 TL istiyorum.
Evet. O kaç kiloda?
O da 100 kilo geliyor.
100 kilo. Maşallah dayı maşallah. Küçükmüş dayı, bu kaç lira?
Ama küçükten küçük olsun.
Kaç kilo?
<laughs> 90 kilo değil.
90 kilo. Kaç bin istiyorsun ona?
Valla ona 9 milyar.
9000.
Ha bu bölgünde bir kaldır oğlum. Ha bu bölgün kaldır.
Maşallah maşallah. Daha büyüğü var ya.
Kaç?
Ha buna ne istiyorsun ha? Dayı büyük maşallah bu.
Ha, o ikisi de büyüktü.
Evet, kaç istiyor buna?
Onlara 12.
12.500. Kaç kilo gelir?
Onlar 130 kilo gider.
130. Dayı buna kaç istiyorsun? Bu da büyük. Siyah beyaz kafalı.
11.
11.000. Kaç kilo var dayım?
O da 100 kilo var işte.
110 kilo filan.
Yatar mı? Bir de av beyazı da koydu. Bak, av beyazı.
Dayı bu ne kadar? Beyaz olan
Beyaz olan 113 TL.
13.000 TL. Kaç kilo gelir?
110 kilo.
110 kilo. Kahverengi kafalı dayı.
O kahverengi o taraftaki he. Yok.
Bu.
Ha. Buna 9 milyon.
9.000 TL. Kaç kilo vardır?
O da 80 kilo oldu.
80 kilo. Dayı bir numara söyler misin?
Yani öz numaram he.
Telefon numaranı seni aramaları için beğenirlerse.
He. 0536 841 87 12.
Hayırlı işlerin olsun dayım.
Sağ olasın.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Amin amin.
Hadi Allah'ım kolaylık versin.
Sağ olasın. Ya bir kahve de iç ondan sonra.
Ha yok dayı, daha oraları çekeceğim bak.
He. Yo yo.
Dayı benim buraya gelmem 2 saatimi aldı biliyor musun?
Kahveyi tamam.
O çok uzak bana.
E tamam. Bir kahve iç gel.
Geç kalırım dayı ya. Vallahi geç kalırım.
E yine de boş.
Ama yine geleceğim.
Tamam boş ver.
Daha yeni gelmişsiniz. Daha onlar da dolunca gene geleceğim.
Tamam.
Hadi görüşürüz dayım.
Hadi sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın.
Allah razı olsun.
Kaldırmaya gerekmez.
Ayaktakileri söyleriz dayı. Elleme hiç. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim.
Nereden getirdin dayım?
Bu mal Urfa Söyrek.
Urfa Siverek.
Ek, evet.
Yaylım malı mı yoksa?
Yok, ben aldım.
Ha sen başkasından satın aldın. Anladım dayım. Dayı kaç yaşındalar?
He?
Kaç yaşında var da var hayvanlar?
Bunlar 10, 16, 16, 18 aylık.
Ha, tazeler o zaman.
Evet, taze.
Maşallah. Cinsi ne dayım?
Cisli zom.
Zom.
He, zom.
Maşallah maşallah.
Dayısı kilosunu kaçtan veriyorsun?
Vallahi kilosu benim de kanterim yok. Kilosu 125-130.
Pazarlık payın var mı?
Pazarlık payı kiloda yok.
Tamam.
Ama kubale pazarlık payı var.
Ha bunda var o zaman, sende kantar yok.
Bende kanter yok, pazarlık payı olacak.
Ha tamam dayım, teşekkür ederim.
Şimdi 80 kilo, 75 kilo biz şeyle 9, 9,5'a satıyor, 10'a kadar.
Evet. He. Anladım dayı. Dayı önümdekine ne istiyorsun? Ekrandakine ne istiyorsun?
Hangisini? Bu 8,5.
8500.
Evet.
Kaç kilo dayım var?
Bu 70'e yakın.
70'e. Ha, yeni kalktı dayı. Ayağa kalkan ne kadar?
O da aynısı.
O büyük ama bunda ondan.
Yok aynısı, aynısı. Ben biliyorum. Büyükler onlardır ha. Bak bunu da kaldırayım dur.
Çok iyi ya.
Böyle 9,5 10. En son 9'u olur. En son 9. En son.
Dayı buna 9000 mi istiyorsun?
Evet.
Kaç kilo var dayı bu?
Bu 75-80 arası.
75-80.
Evet.
Buna ne istiyorsun dayım?
Hangisini?
Ekran en öndekine.
Bu.
Evet.
Beleleri o da 7,5 8'e yakın.
8'e yakın.
Evet.
Kaç kilo gelir dayım o?
O 65 var.
Peki ayaktaki dayı?
Ayaktaki 80-85 var. O da 10 TL.
Evet. 10.000 TL. Buna ne diyorsun dayım?
Hangisini?
Siyah beyaz kafalıya.
Bu 8,5.
O kaç kilo dayım?
O da 65, 68, 70 o civarı.
Maşallah. Dayı buna ne istiyorsun?
Hangisini?
Bak ayaktakine.
Bunlar da 9, 9 250, 9,5.
Bu kaç kilo gelir dayım?
Bu da 70'in üstü.
Dayı en öndekine kaç istiyorsun?
Bu 10,5, 10.
Evet.
En son 10.
10,5 10. En son 10. Kaç kilo gelir?
Bu 85 var.
Maşallah. Buradayım.
Bu.
Evet.
Bu da 75 var.
Evet.
Bir şeyle 9,5, 9 250.
9'a inersin dayı ya.
9'a öyle ya 9,5'tur.
Pazarlık dayı, pazarlık sünnet ya.
Biz 9 250'ye indiririz. Ha.
Anladım dayım, anladım. Anlayışlısın dayı sen, kıyamayın ya.
Yok.
<laughs> Buna ne istiyorsun dayım?
Bu en son 9.
En son 9. Kaç kilo gelir?
O da 72, 75, 73.
Tamam.
Ha bak bu 80'e yakın. Kaldırayım bunu.
10.000 TL 80'e yakın.
Yani
En son 9500.
evet.
Dayı bu siyah ne istiyorsun?
O siyah, o da
Kaç lira bu siyah dayı?
fiyatı 9, 250 indirim yapabilirim.
9250 indirime girer.
Evet.
Dayı buna kaç istiyorsun maşallah? Kaç istiyorsun buna?
Buna o 10 aşağı olmaz.
Evet. Niye?
O çok büyüktür, dolu.
Kaç kilo istiyor? Kaç lira istiyorsun?
80 kilo fazla var, 46 kilo net eti var.
Kaç istiyorsun ona?
10 TL.
10.000 TL. 85 kilo. Net 45 kilo eti varmış canlarım. 10.000 TL diyor dayı. Buna.
Abla hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Mallar nasıl ama abla?
Süper. Ha, dayım buna kaç istiyorsun?
Hangisini?
Buna.
Bu 8.
Kaç kilo gelir?
Ya o ne kilosu tahminen o da 70 var yani.
Tamam dayım. Bu kaç lira dayım?
Onlar da 800'e 850, 800, 750 işte öyle.
8000, 8500 gider.
Evet, 900 yani benim malım öyledir.
He.
Yani 7,5'a yok.
Anladım dayım.
Bende yok.
<laughs> Kaç kilo gelir dayı?
Hangisini?
Bunu.
Bu en az
70'in üstü gelir.
70, 70, 70'in üstü.
Evet canlarım, gelirseniz gerçek dayının çok temiz malları var. Maşallah güzel bakmış. Kardeş numaranı söyler misin?
534 965 51 08.
Evet canlarım duydunuz. E5'in kenarında. Gelirseniz numarayı arayabilirsiniz.
Ya, yaşasın. Ben de belediye evlerinden oturuyorum, Çukurova'dan.
Yerim de işte budur yani.
Kesim de yapıyoruz abla.
Kesim bedava mı, içinde mi?
Yok içinde bedava değil.
Hayır. Ayrı.
Ayrı.
Evet.
Ayrı.
Kaç istiyorsun dayı kesime?
250.
Vallahi şu anda 250 herhalde isterler.
Tamam.
Ama tertemiz yapıyoruz. Hiçbir şeyini bozmadan müşteriye teslim ediyoruz.
Evet canlarım, numarayı da bıraktım. Gelirseniz gerçek dayı anlayışlı, pazarlığa girilecek bir insan. Hadi Allah'ım kolaylık versin dayı.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Cümlemizi, cümlemizi.
Hadi kolay gelsin dayım.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi güle güle.
Bak hele canlar, siz ne yapıyorsunuz bu sıcakta?
Bu benim torunum, benim
Kuzularım benim. El sallayın bakalım.
el sallayın.
Oy kurban olurum size ben. Allah'ınıza kurban olurum size. Oy çok tatlılar ya. Maşallah maşallah.
Bir tane.
Sen lokmacısın dayı. Eti iyisin de iyi, koyunu da iyisin de iyi. Gördün mü? Gel abi, gördün mü? Tetikçiler. Önüne bak.
Hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyidir ablam. Sağ ol ablam.
Nereden geldin?
Ablam Adana'dan geldim. Topala köyünde çiftliğimiz var. Kendi besimiz.
Evet. Evet.
Orada besliyoruz. 100. Yıl Bay kasap dükkanımız var. Orada da satışımız var. Yılın 12 ayı boyunca adaklı kurbanlık satış merkezi var. Mallarımız 7 bin liradan başlıyor. 10 bin milyara kadar malımız var. 9'a da var, 8'e de var, 7'ye de var, 10.5'a da var, 11'e de var. Anladın mı ablam?
Kilosunu
Gerekeni yaparız. Kilosu 125 lira.
düşmez misin?
Düşerim 120 olsun, senin canın sağ olsun.
Kiloya vuruyorsun mu?
Vuruyorum.
Buna kaç istiyorsun şimdi abi?
9800 lira ablam.
Kaç kilo var?
Bunun geleceği 77 kilo. Bırak. Çek abim. Bunu çek, bunu çek, bunu çek, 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 çek. Çek abim.
Ha, buna kaç istiyorsun abi?
Bu da 88, 87. Bu da sana 10.800 lira.
Kaç?
5600 lira.
Buna kaç diyorsun abi?
Bu ablam 9.5'a verdim bunu da.
Kaç kiloydu biliyor musun?
Bu gelecek 80 kilo. Böyle var ablam.
Ha, buna kaç diyorsun ya?
8.5 ablam.
8500. Kaç kilo gelir?
Aynen. O da gelecek 75 kilo ablam.
Siyah beyaz 75 kiloymuş arkadaşlar.
Aynen ablam.
8500.
Bereketli olsun, hayırlı olsun.
Evet canlarım. Bu da 7500 TL.
500-600 lira bırak.
Şöyle göstereyim. Abi 65-70 gelir dedi.
Yok. Adam yok. Ekmek ye.
Müşterisi var.
Bırakacağım 500-600 lira para kazanacağım.
Pazarlığa girişti.
Piyasada 1 milyar, 2 milyardan aşağı kalır.
Şu kahverengi 9000 istedi. 80-82 dedi. Kilo olarak.
Ben ne az kazanayım, ne yapacağım? Sen orada öbürkü malın üstüne koyuyorsun. Bak öbürkünde kazanım götürüyorum.
Sen malın iyi. Sen o mal da o mal bilme Allah için.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Hadi.
Hayırlı işler, bol kazançlar, bereket olsun.
Allah emeğini boşa çıkarmasın kardeş. Hadi kolay gelsin.
Hadi ulan olsun abla. Vallahi yok. Vallahi.
Evet canlarım. Gelirseniz abidir. Şöyle Çukurova Bay Kasap yazıyor. Kurbanlık satış yeri. Kesim de yapılıyormuş.
Bak, bak benim
Kardeş kesim parayla mı?
300 lira.
300 TL.
Güzel abi.
Evet canlarım duydunuz.
Ben
300 TL kurbanlık kesmeye 300 TL alıyor.
vallahi zarar. Vallahi.
Evet canlarım, abinin yeri Çukurova Bay Kasap diye geçiyor. Kurbanlık satış yeri.
Ona kırmızı hemen getir.
Kesime de 300 TL istiyor. Çok müşterisi var. Şu an pazarlık yapıyor.
Vallahi baş tacı, başım getir getir. Başım gözüm.
Numara söyler misin abi? Numara, telefon numarası.
0537 272 01 21.
Evet canlarım, duydunuz gelirseniz. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.